Tamam abi. Tamam. Tamam mı? Peki ben bakayım geleyim sana. Yusuf başka var mıydı? Yusuf başka var mıydı? Sizinki şeydi değil mi, mangaldı?
He, mangal şiş, işte yelpazesi.
Sizinki şeydi değil mi, mangaldı?
He, mangal şiş, işte yelpazesi.
Şu aşağı. Görüşemedik oğlum. Ha, uzaktan.
Tamam mı? Hoş ben bakayım geleyim sana. Kimi yetmiş, kimi altmış. Kimi altmış yedi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Erol abi ne yapıyor?
Vallahi çalışıyorum abi, senden ne haber?
Çok şükür Erol abi. Hayırlı işler abi.
Vallahi bu baba mesleğimiz bizim. Çocukluğumuzdan beri biz bu işin içerisindeyiz yani. Ee, ya şöyle söyleyelim. beş yaşından beri bu dükkana geliyoruz. beş yaşından beri bu işi yapıyoruz. Yaş da biraz artı oldu. altmış sene olmuş yani en az. Hem okuyordu hem çalışıyordu. O zaman bu kadar ileri bir teknolojiye de sahip geldi insanlar. Mesela o zamanki beden gücüyle yapılırdı. Ee, şimdi bazı şeylerde çok çok rahatsın, çok çok iyisin ama şimdi de çalıştıracak eleman yok. Yani ister istemez bizim eski günlerimiz daha iyi oluyordu. Çünkü şimdi gün, günün işine yetişemiyorsun. Yetişemeyince bu sefer hani mahcubiyetler yaşıyorsun. Ama o zaman çok çalışan elemanlar vardı. Rahatlıkla işini yapıyordun. Bir de böyle mesela biz kebap işi yapmıyorduk o zaman. Yapılıyordu da şimdiki tek işimiz kebap işi. O zaman pencere mesela velvet demiri deriz biz ona. Eski pencerelere, efendime söyleyeyim kapı anahtarları, ee, onun benzeri şeyler yapılırdı. Ve çalışan on bir tane adamımız vardı bu dükkanda.
Şu an
Şu anda üç kişi zorla o da. Birisi o, oğlum, biri ben, bir tane de eleman. Seviyoruz mesleğimizi. Sevmeden bir iş yapılmaz zaten.
En azından sağlam için önemli. Abi ve bedenin Cenab-ı Allah'ın bana ne, ne kadar nefes bahşedecekse o güne kadar devam ettireceğim bu işi yani, şey yok. Ben öyle çalışmayı seven adam, kalkıp da bir gün gezeyim, üç gün çalışayım veyahut da beş gün gezeyim, bir gün çalışayım yok bizde. Bizde çalışmak her şeyden önce. En azından beden sağlığı için. Orada orada abi. El arabasıyla duruyor Çeşme'nin önünde. Tamam.
Burada ben söylediklerim boş değildi.